Selamlar, hoş geldiniz. doksan üç senesinin olimpiyat sorularını çözdüğümüz liseler için birinci aşama kısmını çözdüğümüz dosyamızdayız. Ee, şöyle ufak bir hatam mı var diyeyim ya da nasıl açıklayayım bilmiyorum ama bazı soruları çok güzel olduğu için ben bunları dosyanın tamamını çözmediğim e, zaman işte tek tek bakıyorum mesela. Uğraşırken çözüyorum, diyorum ki bu harika bir soru, kanala hemen çözeyim. Onlardan birisi on altıncı soruydu. Dolayısıyla bu on altıncı sorunun çözümünü daha önce kanalda yaptım ve tek bir video olarak yaptım. Orada açıklamam yeterince uzun ve yeterince kapsamlı olduğu için ve benim amacım soruları hızlı çözmek değil, sizlere açıklayabildiğim kadar çok şey açıklamak olduğu için şöyle bir algı oluşsun istemiyorum. Hani eski videoları birleştirip koymuşum gibi bir şey gözüksün istemiyorum. on altıncı soruda o yüzden eski bir video, yani çözümü geçen aylarda yaptığım için o videoyu izleyeceksiniz. Çünkü yeterince kapsamlıydı. Bir de on sekizinci soruyu öyle yapmışız. Bu dosyanın başka bir sorusu öyle değil. Dolayısıyla kalan soruları ben çözeceğim. Bu videoda çözeceğiz. Bu dosyayı olabildiğince hızlı bitirmem gerekiyor çünkü haftaya e, lise soruları evet elimde var ama ben ortaokul olimpiyatları içinde ve belki bilgisayar olimpiyatları içinde konu anlatımı yapmak istiyorum. Hem sizin e, işte kendi A Y T, T Y T ve ara sınıflar için konu anlatımlarınız olacak. Ona ek olarak da buradaki artık olimpiyat serisi konu anlatımına dönsün. En azından ilkokul, ortaokuldan başlatayım. Hani liseye kadar öyle getireyim. Temelden getireyim istiyorum. Bunları da duyurmak istedim. on altıncı soruyu çözdüğümüzü varsayıyorum. Maalesef oradaki çözümü de şey yapmışım. Hani burada tutmamışım. Zaten sonra kanala anlatacağım ya bu dosyayı. O yüzden çözümü de yok ama neyse, videoyu izliyorsunuz. Şimdi geldik on yediye. Benim için beş saniye geçti. Sizin için kim bilir ne kadar geçmiştir. Hadi bakalım. on yedinci soru güzel. Neden güzel? Çünkü ben bu şekildeki cebirsel soruları seviyorum. Sizin işlem yeteneğinizi, iş, işlem hacminizi ölçüyor. Öncelikle T N diye, T indis N diye bir tanım vermiş bize ve birin küpünden n'in küpüne kadar olan toplamları yazmış. Peki burada hızlıca şunu söyleyebiliriz. Tabii ki ben bu ispatları tümevarımla yapıyorum ama birin küpünden n'in küpüne kadar olan toplamları nasıl buluyorduk? N çarpı n artı bir bölü ikinin neyi yapacaksınız? Tabii ki de karesi yapacaksınız. Bu formülün geldiği yer tümevarımla ispatlanabilir. O yüzden tümevarım videomuzda bunları ispatladığım için burada ispatlamıyorum. Ya, olimpiyat kaydı olduğu için ispatlıyorum deyip rahatlıkla takır takır gösterebilirdim süreyi takmadan ama vaktinizi çok almak istemiyorum. Peki P N dediği şey ne? T iki ile T iki eksi T biri sonra dört ile yine çarpıp T üç, T üç eksi T iki diye gidiyor. Tamam, anlaştık. Burada şunu gözlemleyelim. T'nin indisine ne koyarsak buradaki çarpanlar da o şekilde gelecek. Tamam, N koymuş, N gelmiş. Anlaştık. Yukarıda hepsinde dörtler var. Bunda da tamamız. Ve aşağıda bakın T ikiden T bir çıkmış. T ikiden T birin çıkması ne demek? Aslında birin küpünden ikinin küpüne kadar olan toplamlardan birin küpü çıksın demek. Yani bu da ikinin küpünü verecektir. Veya T N eksi T N eksi bir deseydik en sondaki terim için bakalım. birin küpünden n'in küpüne kadar olan toplamlardan birin küpünden n eksi birin küpüne kadar olan toplamları çıkartmamızı istiyor.
Bu da bize neyi verecektir? Burada tabii ki b n eksi birin küpü var. Bunlar birbirlerini götürselerdi, geriye kalanlar da birbirini götürse elinizde sizin n'nin küpü kalacaktı. Heh, ben demek ki bu gösterimlerimi şu şekilde yazabilirim. Şöyle alıyorum bunları. Eğer elimizde bir P N tanımı varsa bu P N tanımı için dört ile çarpmışım. Tamam, o dörtler zaten fix olacak ama şunu gözlemleyelim. P N için neyi veriyor bize? T N'ye kadar giden çarpımları nelerin? ikiden başlayarak, yani P N çarpım sembolü içerisinde n'ler ikiden başlayıp kaça kadar gidecek? Bize P yirmi beşi soruyor. O zaman yirmi beşe kadar gidecek. Yukarıda ne var arkadaşlar? dört çarpı P N. N ikiden başlayıp gidiyor. Güzel. yirmi beşe kadar P değil T, özür dilerim. T N bölü iki, üç, dört. Yani burada yazdığımız N. O zaman buraya yazdığımız N çarpı ne diyeceksiniz? Buraya da T N eksi T N eksi bir şeklinde yazabiliriz. Şimdi bunu niye böyle yazdık derseniz de bir genelleme yapmak istiyorum. Yapmak zorunda değilsiniz. Birkaç tanesini görüp ha şöyle gidiyormuş da diyebilirdiniz. Peki yirmi beşe kadar N'ler ikiden, o zaman T N yerine ne yazıyorum? dört çarpı T N yukarıda yazdım işte arkadaşlar. N çarpı N artı birin karesi. Ben bunları hep açık yazayım. Bölü ikinin karesinden dört. Demek ki şu dörtler de birbirlerini götüreceklermiş. Bölü N çarpı N'den n eksi bir çıktığı zaman elimizde ne kalıyordu? Burada gösterdik onu da. N'nin kübü kalacaktı. Şimdi şu dörtleri sildiğimizi düşünelim. Yukarıdan gelen n kare ile aşağıdakini n küpü silsem burada n kalacaktı. O zaman aşağısı günün sonunda tekrar yazıyorum. Çarpım sembolü n eşittir ikiden beşe kadar. N artı birin karesi bölü n'in karesi veya n artı bir bölü n'in karesi şeklinde ifade edilebilirdi. Şimdi neye ulaştık? Hemen şunları azıcık yana taşıyayım. Bu ulaştığımız yerde artık çarpım sembolü içerisinde bize ikileri koy yirmi beşe kadar götür diyor. Tamam, başlayalım. ikiyi koydum. Yukarısı üç bölü iki geldi. Tabii ki hepsinin karesi gelecek. En son kare parantezini alalım. Ondan sonra üç koysaydık dört bölü üç gelecekti. Sonrasında dört koyduk, beş bölü dört gelecek. Nokta nokta nokta. En son yirmi altı bölü yirmi beşe üzeri ikiye gelecektik. Neyi gözlemliyoruz? üçler gitti, dörtler gitti, geldik geldik yirmi beş gitti. Elimizde kalan ifade ise yirmi altı bölü iki, yani on üç. on üçün karesi ise bizim yüz altmış dokuz olarak, şu dört niyeyse hep battı bana ya. Kayıt başından beri git arkadaşım üstüne yazacağım. yüz altmış dokuz olarak bulacaktık. Bence zor bir soru değildi. Uğraşırsanız çıkartabileceğiniz bir soruydu. Güzel bir soruydu ama. on yediydi. Gelelim on sekize. Evet, on sekizi ekranda da görüyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu paketlemişim. Güzel bir soruydu bu arada. Harbiden de uğraştırmış. Bayağı açıklama falan yazmışım. O sebepten ötürü hızlıca geliyorum on dokuza.
İçlerinde A, B ve C'nin bulunduğu on değişik harfin permütasyonlarından kaç tanesinde A, B ve C harflerinden ikisi yan yana gelmez? Şimdi dikkat edin. Soru kökleri eski tabii, yani doksan üç yılında yazıldığı için diyeceğim de Türkçe yine doksan üç yılında da yine Türkçeydi. Biraz düşük gibi. Ben şimdi bu soruyu okuyunca şöyle anlıyorum. Belki de bana siz kızacaksınız sen anlamıyorsun diye, olabilir. A B C'den herhangi ikisi yan yana, harflerinden ikisi yan yana gelmez diyorsa o zaman üçünün yan yana, ama üçünün yan yana geldiğinde de ikisi yan yana gelmiş oluyor değil mi? Öyle de diyemeyiz. O zaman yanlış bir anlam çıkmıyormuş. Tamam. Ben düşündüm acaba sadece ikisi mi yan yana gelmeyecek? Yani üç tanesinin yan yana oturduğu gibi bir şey sayabilir miyiz diye bir okurken şey olmuştum. Olmuyormuş. Anlaştık. O zaman şöyle diyelim. A, B ve C'ler elimizde olacak. Bunların hiçbirisi yan yana oturmayacak. Hiçbirisi yan yana oturmayacaksa bu soru tarzlarında yan yana oturtmamaya çalışmayın. Yan yana oturamayacakları bir düzen oluşturun. Nasıl oluşacak? Şimdi on tane harfimizden üç tanesi buysa geriye yedi harf kalır. O zaman yedi harfin birincisi yıldız olsun. iki yıldız, üç yıldız, dört yıldız, beş yıldız, altı yıldız, yedi yıldız. Bu adamlar otursunlar arkadaşlar. Şimdi ben otursun diyorum. Hep soru tarzlarında böyle yerleştirme sorularında hep birilerinin oturduğunu hayal ediyorum. Öyle düşünün. on kişiyiz. A, B, C işte herhangi üç kişi, yedi kişi oturdu. Bu A, B, C kişileri yedi kişilerin mecburen eğer aralarında sandalye koysaydık işte şuraya oturabilir, şuraya oturabilir, şuraya oturabilir, şuraya oturabilir, şuraya oturabilir, şuraya oturabilir. Eğer aralarına oturtursanız mecburen ayrı kalırlar. O yüzden ayrı oturtma sorularında veya bitişik tutmama sorularında bu tarzdakilerde bu düzeni korumamız gerekiyor. Şimdi ufacık bir şey gözümden kaçıyor. Dikkat edin. Eğer bu bir salon problemi olsaydı, burada bir duvar olsaydı kesinlikle şu kişilerin yanlarına oturtma yapamazdınız. Fakat bura bir salon problemi değil. O yüzden salon problemi olmadığı için, yani salondan kastım kapalı bir alanda bir oturma sorusu çözmüyoruz. Buralara da harfleri koyabilirsiniz değil mi? Dolayısıyla şu yanlarda da işte boşluklar kalabilirdi. Yani şurası olabilir. Tekrar ben oturma yerlerini şöyle göstereyim. O okların neyi nitelediğini anlayın. İşte buralara yerleştirebilirsiniz. Kimleri? üç harfi. Başlayalım. Ben ilk başta yıldız kişilerine yedi tanesini dört, beş, altı, yedi yerleştirdim. Nasıl yerleştirdim? yedi kişilik yer vardı. Nasıl sıralarsın? E, konuşamadım. Nasıl sıralarsınız? yedi taneyi sıralarsınız demeyeyim. yedi kişiyi yedi farklı yere kaç farklı şekilde oturtabilirsiniz? Tabii ki de yedi faktöriyel değil mi? yedi faktöriyelimi koydum o yıldız kişileri. Şimdi geriye kaç tane boşluk kaldı? Arkadaşlar bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz boşluğum var. sekiz boşluktan üç tanesini seçiyorum. Aslında burada direkt permütasyonla da gidip de yapabilirsiniz ama ben şu şekilde yapacağım. sekiz taneden üç tanesini seçtim. Buraya A, B ve C'yi koydum. Peki A, B ve C böyle otursa dahi yerleri değişmez mi? Değişebilir tabii ki de. Yani A ve B'nin yeri değişebilir. B ve C'nin hepsinin bir arada değişebilir. Dolayısıyla bu A, B, C'nin kendi içlerinde yer değiştirmesini de yazmak zorundasınız. Buradan yapmasaydınız bu kombinasyon oldu. Çarpı üç faktöriyel geldi. Doğrudan permütasyonla da söyleyebilirdiniz. Ne diyecektiniz? N P R eşittir N faktöriyel bölü N eksi R faktöriyel de doğrudan söylerdiniz. Kaç gelecek? sekiz. sekizin üçlüsü değil mi?
sekiz faktöriyel bölü sekiz eksi üç faktöriyel. Yani o ne gelecekti? sekiz faktöriyel bölü beş faktöriyel sekiz, yedi, altı gelecekti. Buradan da söyleme şansınız olurdu. Hatta ikisiyle de hesaplayalım, görün aynı şeyler geldiklerini. Evet, bu işlemimizin sonucu ne gelecektir? Yazıyorum. yedi faktöriyel çarpı sekiz, yedi, altı bölü üç çarpı iki çarpı üç faktöriyel. Ee, evet, şunları silseydik zaten ne kaldı elimizde? Zaten kombinasyon tanımı ve permütasyon tanımından da aynı şey geldi gözüküyor da neyse yine de yazalım. sekizi şuraya yolladım. O zaman burası sekiz faktöriyel çarpı altı kere yedi kırk iki olacaktı. kırk iki çarpı sekiz faktöriyel. Veya buradan yapsaydınız n'in r'li permütasyonundan sekiz faktöriyel bölü beş faktöriyel sekiz, yedi, altı çarpı beş faktöriyel ya da direkt altı faktöriyel diyeyim, niye açıyorsam. Tabii bu bizim üç tane kişimizin sekizli yerlere permüte ettiğimiz durumdu. Bir de bunu neyle çarpmanız lazım arkadaşlar? Unutmayın, yedi faktöriyelle başladı. yedi kişiyi oturtmuştuk. O zaman yedi faktöriyel çarpı elli altı çarpı altı faktöriyel olacaktı. Ben burada niye böyle yazmışım? Bu faktöriyeller ne böyle? Özür dilerim. sekiz faktöriyel bölü beş faktöriyel kaç geliyor? Düşünüyorum neyi yanlış, niye bu kadar büyük çıkıyor diyorum. sekiz, yedi, altı olacak. Özür dilerim arkadaşlar. Burasının yanıtı budur. sekiz, yedi, altı ile de yedi faktöriyeli çarparsak şöyle yazalım. sekiz, yedi, altı. Ne gözlemleyecektik? sekiz ile bunu çarptık. Yine sekiz faktöriyel altı kere yedi kırk iki gelecekti. Tamam. Evet, ne yapıyorum diyorum. Niye bu kadar büyük geliyor? Doğru yanıtımız kırk iki çarpı sekiz faktöriyel. Benden hızlı çözmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Gelelim yirmiye. Güzel bir soruydu. Lütfen dikkat edin. Matematikte bir gün analiz dersindeyken üniversitede bir problem sordu hocamız. Daha birinci sınıfız. O zaman da böyle herkes toy ama herkes çok büyük matematikçi olacak. Hani hayaller öyle. E, yanıp tutuşuyoruz. En iyi matematiği biz biliyoruz. Yani birinci sınıfta öyledir arkadaşlar. Matematikte her sınıf atladığınızda anlarsınız ki biz hiçbir şey bilmiyoruz. Her bir sınıf atladığınızda dersiniz ki ulan hiçbir şey bilmiyorum. Hani bölüme ilk girdiğiniz günle o motivasyon ve ben çok şey biliyorumla çıktığınızdaki hiçbir şey bilmiyorum arasında kocaman bir uçurum var. O ilk derste öğrendiğim en güzel bilgilerden biri de şudur. Bir matematikçi bir denklemde hiçbir şey yapamıyorsa bile demişti hocamız, o denklemin eşitliğinin sıfır olduğunu bilebilir demişti. Ya bu, bu şey unutmayın, önemlidir. Mesela burada bir eşitsizlik var. Evet, buradan bir şey söyleyemeseniz bile en azından şunu söylersiniz. bir bölü x artı iki bölü iki x eksi bir eksi bir büyük eşittir sıfır. İşte bakın bu bir denklem değil tabi, eşitsizlik ama bu eşitsizliğin en azından sıfırdan büyük olduğunu söyleyebiliyoruz. Bu soru tarzlarında ve genel olarak matematikte de sıfırı kullanmak ve kullanabilmek önemlidir. Şimdi paydalarını eşitlemek istiyorum. Önce eşitleyerek giderseniz işlem hatası yaparsınız demeyeceğim ama hadi yapabilirsiniz diyeyim, ihtimal koyayım. iki x eksi bir artı iki x eksi iki x kare eksi x bölü Paydadan ne gelecek? X çarpı iki x eksi bir gelecek. Hemen burayı düzenleyelim. Eksi iki x kare şu gitti. iki x iki x daha dört x eksi eksi x'ten buradan artı beş x. Sonda da bir tane eksi bir var. Bölü x çarpı iki x eksi bir gelecektir. Şimdi şunları şöyle yukarı alalım. Tabii burada yerim kalacak mı? Çok da kalmıyor gibi de. Yanıtımız şu arkadaşlar. Burayı sıfırdan ne diye yazmıştık? Büyük ve eşit diye yazmıştık. Eğer burası sıfırdan büyük ve eşit ise buranın eksilisinin de yani iki x kare eksi beş x artı birin de bölü x çarpı iki x eksi birin de sıfırdan küçük ve eşit geldiğini gayet tabi, ben yine neye basıyorsam gayet tabi söyleyebiliriz. Şimdi yukarının bir ikinci derece denklem getirdiğini unutmayın. Madem bu eşitsizlik sistemini çözeceğiz, o zaman oranın köklerini bulalım. Nedir deltası? B kare yirmi beş eksi dört A C. Sanırım on yedi gelecek. O zaman bu köklerin bir tanesi eksi b artı kök on yedi bölü iki a'dan dört. Yaklaşık dört diye çıksa dörtten büyük işte dokuz bölü dört iki küsür bir sayı bu. iki virgül bir şey. Çünkü eşitsizlik çözeceğim. O yüzden köklerin tam yerini tespit etmeye çalışıyorum. x iki için de beş eksi kök on yedi bölü dört deseydik. Bu da bir, bir işte dört desek beşten dörtten büyük bir şey çıksa değil mi? sıfır virgül bir şey kısacası. Ama pozitif, en azından onu biliyoruz. Aşağının kökleri nedir? sıfır ve bir bölü ikidir. Şu kısım arkadaşlar. sıfır ve bir bölü ikidir. O zaman biz tablo oluştursaydık ne diyecektik? Bu tabloda çözüm için köklerimizden bir tanesi sıfırdır. Şimdi bu sayı sıfır ve bir bölü iki aralığında kalmalıdır. O zaman buraya x iki kökünü yazıyorum. Buraya bir bölü iki yazıyorum. En sona da x bir yazıyorum. Hadi bakalım. Eğer x birden büyük şeyler koysaydık çözümümüzü kesinlikle pozitif bulacaktık. O zaman negatif, pozitif, negatif, pozitif. Çünkü çift katlı kökler söz konusu değil. Burada yoklar. O zaman neyi söyleyebilirsiniz? Bizim çözüm aralığımız sıfırdan küçük ve eşit olacağı yerler ise işte sizin çözüm aralığınız şurasıdır. Tamam. Bunu da yukarı alalım. Madem bu çözüm aralığındayız, o zaman yazalım. Ç K'mız, çözüm kümemiz sıfır ile sıfır dahil olamaz arkadaşlar. Payda çünkü x iki kapalı aralığından bir bölü iki dahil olamaz. x bir kapalı aralığına. Bize de diyor ki ayrı aralıkların birleşimi olarak yazılırsa bu aralıkların uzunlukları toplamı. Şimdi burada şu yanılgıya kapılmayın. Buradaki uzunlukları eğer sıfır dahil verseydim ne derdiniz? Sıfırdan x ikiye uzaklığımız x iki kadardır. Ne yaptık? Büyükten küçüğü çıkardık. Buradaki bu kısım dahil olmasa bile, çünkü dahil olmayan tek şey bir tanecik noktadır. Yani burada şu aralığı yazarken aslında biz şunu yazmış oluyoruz. Bu noktayı çıkartmış oluyoruz. O yüzden bu uzaklık O nokta haricinde bile uzaklık olarak kendisine yine eşit olacaktır. Yani x iki eşit olacaktır. Sonsuz birimden bir birim çıkarttığımızda yine yanıtımızın sonsuz olduğunu biliyoruz. Yani burada A sıfır noktası yok, o zaman uzaklık x iki değildir diyemezsiniz. Sonlu bir adet nokta çıktığı için bu uzaklık yine bizim için ne olacaktır? X iki olacaktır. O yüzden buradaki uzaklığınız x iki eksi sıfırdır. Artı buradaki uzaklığımız nedir? X bir eksi bir bölü ikidir. Burayı toplarsanız x bir artı x iki eksi bir bölü iki bulacaksınız. Şimdi burada işte sorunun güzelliği x bir ve x iki bir ikinci derece denklemin kökleri ise kökler toplamı eksi b bölü a'dan beş bölü iki gelecekti. Yan taraf ise eksi bir bölü iki geldiği için dört bölü ikiden yanıtınız sizin iki olarak bulunacaktı. Doğru yanıtımız E şıkkı olacaktı. Yine güzel bir soruydu. Evet, son olarak bir de yirmi biri patlatalım. Kalanını yine size ödev vereyim. En hızlı şekilde çözmek için uğraşıyor olacağım. Yani hızlı hızlı kayıt yapmaya çalışıyorum. Ve bu arada güzel bir Türkiye geneli denemesi de çözüm olarak kanala yapacağım. Bilginiz olsun. Şimdi iğrenç bir soru. Ben bu eşitsizlik sorularını eşitlik gibi gözükse de eşitsizlik sorularını gördüğüm zaman bazen çözümü göremiyorum ve kafayı yiyorum. Onlardan birisiydi bu da. Gittim karesini aldım, onu ekledim, bunu çıkardım. Yok arkadaş, çıkmıyor. T'ye bir şey koyuyorum, gelmiyor. Cevaplar zaten abuk sabuk. Ne yapalım? Biraz deneyim bu arada. Şöyle ilerleyelim. Bu çözüm tabii ki birazcık hem teknik hem de cevaba yönelik bir çözüm olacak. Cevapları olduğu için. Diyelim ki yukarının karesini alsaydık eğer. X artı y'nin karesi, hatta x eksi y'nin karesiyle başlayalım. X eksi y'nin karesi neye eşittir? Ya da öncelikle neden büyük ve eşittir? Reel sayılarda tüm reel değerli dediği için reel sayılarda çalışıyorsam ben benim tüm sayılarımın karesi sıfırdan büyük ve eşit gelmek zorundadır ise. O zaman hemen bir eşitsizlik oluştu işte. X kare eksi iki x y artı y kare büyük eşittir sıfır. Buradan neyi söyleyebiliriz? X kare artı y karemiz büyük ve eşit gelecektir iki x y'den. Tamam, elimizde x y yok ki. Haklısınız, elimizde x y yok ama her tarafa arkadaşlar ben yine x kare artı y kare ekliyorum. Bunun sebebi tamamen elimdeki verilere gidebilmek adına. Ne olacak elimdeki veriler? X kare artı y kare, x kare artı y kare ekledim. Bu yine büyük ve eşittir iki x y. Şimdi sol tarafın ne getirdiğini biliyorsunuz. Sol taraf iki tane x kare artı y karedir. Burası t'lere bağlı olarak yazılabilir. Amacım t'lere bağlı yazmak. Büyük ve eşittir. Burası nedir? Tabii ki de x artı y'nin karesidir. Bu arada bu da güzel bir eşitlik. Bakın iki tane x kare y kare x artı y'nin karesinden büyük ve eşit olmalıymış. Tamam. Şimdi ne yapacağız? İse diyorum. X kare artı y kare iki t ise iki katını aldınız dört t büyük ve eşittir.
X artı y t ise bunun karesi. O zaman dört t büyük eşit t kare. Şimdi isterseniz bunu gidip eşitsizlik olarak çözün. Yani şöyle olabilir. Öncelikle t kareyi çizelim. T'nin karesi şöyle gelecektir. Dediğim gibi böyle yapmak zorunda değilsiniz. Doğrudan yani şeyle de çözebilirsiniz. Eşitsizlik sistemiyle de çözebilirsiniz. T kare böyle gelecektir. Buraları y, buraları t olsun. Öyle düşünelim. Daha düzgün çizeyim. Bir de burada neyi çizeceksiniz? dört t'yi. İşte dört t'de şöyle bir grafik olabilir. Doğrusal olacağı için. Y eşittir dört t'nin t kare ile kesiştiği şu noktaya da sizin ne olduğunu söyleyebilmeniz lazım. Tabii ki de t eşittir dört noktasında bunlar kesişeceklerdir. Şimdi doğrumuzun t kareden parabolden yukarıda kaldığı noktalar ise nereye kadar olan kısımlardır? İşte şu kısımlardır. Yani t'miz sıfır ile dört aralığında değerler almalıdır. Dediğim gibi ya buradan söylerdiniz. Şimdi diyebilirsiniz ki niye burayı böyle anlatıyor? Bu yani iyice salaklaştı ya. Ondan değil. Bazı soru tiplerinde de çok ayrılamayan şeyler gelirse grafikleriyle yorum yapabilin diye. Yani bu fikir aklınıza gelebilsin diye söylüyorum. Tamam. sıfır büyük eşittir t kare eksi dört t. Haklısınız. İşte bu bir, hatta bunun da bir parabol verdiğini söyleyip ne zaman sıfır bunlardan büyük ve eşittir dediğinizde sıfır ve dört aralığının altında işte şu kısımda diyebilirdiniz. O zaman t'lerimiz bizim şu aralıkta olmak zorundadır. Bu aralıktaki t'lerde t'nin alabileceği en büyük değer ne olur diyorsa, hmm, t'nin alacağı en büyük değer o zaman ne olacaktır? Aslında bulmuş olduk. dört olacaktır. Şimdi x ve y bu durumda ne olur derseniz x artı y'yi dörde eşitleyelim. X kare artı y kareyi iki t yani sekize eşitleyelim. Sağlayan en azından bir tane x ve y söylersem de çözümümün reel olarak doğru olduğunu en azından bir örnekle, yani bu aralıklarda bir tane bile bulabilirsem sağlamış olurum. Ne diyebilirsiniz? Bence x'e ve y'ye iki verin arkadaşlar. Çok sırıtıyor. O yüzden tutamayacağım kendimi. Karelerinin toplamı sekizdir. İşte kendilerinin toplamı dörttür. X ve Y iki iken t'nizi dört aldığınızda bu x, y, t çözümlerinde t en büyük değerini almış olacaktı. Tamam. Evet. Kalan sorular yine ödeviniz dosyaları açıklama kısmında mevcut. Bu tarzdaki daha soru için olimpiyat serisine devam edebilmem için lütfen videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hepinize bol başarılar.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.